Hoş geldiniz Elif Hanım.
Hoş bulduk.
Elif Hanım. Hoş geldiniz.
Nasılsın Zeynep?
Teşekkür ederim, İyiyim.
Ömer'i işten aradım, eve gittiğini söylediler.
Geldi ama sonra dolaşmak için çıktı.
Dolaşmaya mı çıktı? Nereye gitti acaba?
Söylemedi.
O zaman ben onu bulurum. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Senin hastanede olman gerekmiyor mu?
Hastanedeydim. Girmemle çıkmam bir oldu. Son anda bebeği aldırmaktan vazgeçtim. Kalp atışlarını duydum. Kalbi atıyor Ömer. O minicik kalpten nasıl ses çıktığını duysan inanamazsın. Ayrıca gördüm.
Gördün mü? Nasıl yani?
Ultrasonda. Henüz bir şeye benzemiyor ama bu durumu bilmen gerekiyor diye düşündüm.
Tabii. Teşekkür ederim.
Ama artık ne yapmam gerektiğini bilmiyorum.
Ne gibi?
Yani hayatım nasıl olacak? Annemde mi kalmam lazım yoksa...
Ne istiyorsan yapabilirsin. Annenle kalmak istiyorsan orada kal. Buraya gelmek istiyorsan da gelebilirsin. Burası hala senin evin.
Sanki buraya gelmem daha doğru. Yani bebek için.
Sabah seni aldırırım.
Şoför yollama, ben gelirim.
Nasıl istersen.
O zaman yarın görüşürüz.
Görüşürüz.
Baba oluyorum. Baba oluyorum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.